Fehmikoru. Siyasi mühendislik hesaplarına duygusallıkla karşılık verilmez. Ya nasıl verilir sorusunun cevabı bu yazıda. AK Parti ile M H P'nin hayli uzun zaman sürmüş müzakereleri sonucu ortaya çıkan yeni seçim yasası teklifine muhalefet cephesinden hep aynı tepki geliyor. Ne yapılırsa yapılsın nafile deniliyor. Geliyor gelmekte olan klişesi tekrarlanıyor. C H P'nin lideri meydan bile okudu. Ne yapılırsa yapılsın iktidarın değişeceğini ve ilk seçimde farklı birinin cumhurbaşkanı seçileceğini söyleyerek. Bence muhalefetin bu ilk tepkilerinde duygusallık ön planda geliyor. Oysa iktidar konuya bir siyasi mühendislik olayı olarak yaklaştığını belli ediyor. Yasa teklifinin her maddesi ince hesaplarla kaleme alındığı izlenimini veriyor. Hesap belli. İktidar cephesinin oylarının düşmesine rağmen mecliste çoğunluğunu koruması ve Cumhurbaşkanlığı makamının elinde kalması. Meydan okumayla boşa çıkartılması imkansız akılcılıkta bir hesap bu. Teklifi kamuoyuna sunma görevini üstlenmiş iki politikacının bile takdim ederken mahcubiyet duyduklarını belli ettikleri metin karşı ittifaka tuzaklarla dolu. En göze batıcı yönü ittifakları işlevsiz ve geçersiz bırakması. Barajı aşmaları zor olan partilerin alacakları oyların neredeyse hepsi çöpe atılma tehdidiyle karşı karşıya. Onların alacakları oylar pek çok seçim bölgesinde karşı iktidar cephesine milletvekili kazandırabilecek. İttifaklar içerisinde yer alacak partilerin oyları sanki ittifak içerisinde değillermiş gibi ayrı ayrı hesap edilecek ve milletvekili çıkaracak bir sayıya ulaşan partiler dışındakilerin aldıkları oylar ittifaka saydırılamayacak. Onların üçer beşer veya üçer biner, beşer biner aldıkları oylar hiçbir işe yaramayacak. Seçim barajının yüzde yediye inmesi veya yüzde onda kalmasının da baraj oranını aşacak kadar oy alamayacak partiler açısından herhangi bir anlamı bulunmuyor. O zaman ittifaklara ne gerek var? Zaten teklifin müelliflerinin istediği de karşı ittifakın içerisinde yer alan veya yer almaya hazırlanan partilerin yöneticilerine bu soruyu sordurmak ve orada kalmalarının anlamsız olduğu sonucuna varmalarını sağlamak. Başka yöntemlerle deneyip sonuç alınamayan ittifakı bozma girişimleri teklif yasalaşırsa amacına erişebilir. İttifak bozulabilir. Her parti kendi başının çaresine bakma noktasına gelebilir. AK Parti'nin yüzde otuz beşten az oy alarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mutlak çoğunluğu elde ettiği iki bin iki seçimlerindekine benzer bir tablo ilk seçimde tekrarlanabilir. üç Kasım iki bin iki seçimlerinde AK Parti ve C H P dışındaki partiler bazısı yüzde dokuza yakın veya üzerinde oy aldıkları halde baraja takıldıkları için yalnızca bu iki parti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilme şansı yakalayabilmişti. Bu kez dört parti barajı açsa da diğerleri baraja takılacakları için onların oylarının heba olmasından yararlanması kaçınılmaz olacak Cumhur İttifakı bir kez daha iktidarda kalma becerisini gösterebilir. Hatta bozulan ittifakın ortaya çıkaracağı şartlar bir çatı adaya yol vermeyebileceği için bazılarının çoktandır çantada keklik gördüklerini belli ettikleri Cumhurbaşkanı seçimi bile muhalefet açısından hayal kırıklığıyla sonuçlanabilir. İktidarın seçim yasası teklifiyle elde etmeyi beklediği sonuç da budur zaten.
Olumsuz gelişme beklentisini iktidarın mühendislik hesaplarına dayandırıyorum. Ancak bunun muhalefet cenahında hiç değilse ilk elde meydana getirmesi gerekecek bir tepkisel değerlendirmeye yol vermediğini de görebiliyorum. C H P içerisinde henüz Millet İttifakı içerisine girmemiş üç partiye, Saadet, Deva ve Gelecek partilerine içlerine sindiremediği anlaşılan etkili isimler olduğu fark edilebiliyor. Millet İttifakı'nın öteki bileşeni İyi Parti, diğer üç parti kendi başlarına kalır ve seçime ayrı ayrı girerse AK Parti'den kopmaya hazır oldukları izlenimini veren kararsızların kendi partilerine iltifat edecekleri beklentisinde olanlarla dolu. Bilmiyorum ama Millet İttifakı içerisine katıldıklarını henüz ilan etmemiş üç partinin, Saadet, Deva ve Gelecek partilerinin ayrı bir üçlü ittifakla gidilecek seçimden indirilmiş seçim barajı oranını aşabilecekleri düşüncesine kapılmaları da mümkün. İktidar cephesi onların bu düşüncesini pekiştirmek için barajı biraz daha aşağıya bile indirebilir. Cumhur İttifakı bileşenlerinin siyasi mühendislik maharetlerinin rakipleri olan ittifakta bulunanlar veya ona yakın duranlardan daha fazla olduğu aşikar. Aylardır üzerinde çalışıldığı bilindiğine göre AK Parti ve M H P'nin ortaya nasıl bir yasa teklifiyle çıkabileceklerini karşı ittifakın öngörmesi beklenirdi. İlk tepkiler bu soruya olumlu cevap vermeyi zorlaştırıyor. Öngörselerdi duygusal açıklamalar yerine onlardan karşı cephenin hesaplarını bozacak ortak bir çıkış gelirdi. Şu ana kadar öyle bir çıkış işitmedim. Umarım teklif henüz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmamışken muhalif partiler H D P ve Sol İttifak bileşenlerini de aralarına alarak teklifi boşa çıkartacak çapta bir karşı tepki vermeyi akıl ederler. Ortak bir karşı çıkış. Kamuoyuna teklifin her maddesinin içerdiği açık gizli anlamları faş ederek verecekleri tepkilerle yalnızca teklifin açıkça demokrasiye aykırı maddelerini değiştirmekle kalmaz, yönetimde istikrar ve temsilde adalet ilkelerinin uygulanabilmesine yarayacak maddelerle de takviye etmeyi başarırlar. Seçimin güvenliğini de sağlayarak.